Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Biz az önce arkadaşımla, Mert kardeşimle kuryan görevini yaparken bu maçı diyoruz, görmüş olduğunuz gibi şu takı görevi var ya. Biz bunu yaptık ve biliyorsunuz ki bu görev o kadar lanet bir görev ki 40 tane kesiyoruz. Neyse biz bu görevi yaptık, buraya geldik. Bu amına kodumun NPC'si bize bu görevi vermiyor. Yani takımızı alamıyoruz. Ya bu kuryanlara göre yapılan bir ipnelik mi? Yoksa oyun gelen sorunu mu bilmiyorum. Ama eğer bu görevi yapacak olan varsa yapmasın. Şimdiden söylüyorum. Onun haricinde ben bu takımın peşini bırakmayacağım. Şimdi biraz sana hatta şöyle size de göstereyim. Ben NttGame'in sitesine girip ticket atacağım. Yani bana bu takıyı ya Letter'dan göndereceksiniz <laughs> ya da üstüne bırakacaksınız yani. Ben bu takımın peşine düşeceğim. Ben alırım bu takıyı. Çünkü aman koyayım, çara bakar mısın zaten? İtem yok çarda. Bak artı 3 People'lara takılıyoruz. Elimizde zaten silah yok. Sik gibi geziyoruz yani ortada. Aa, bunu da giyiyormuşum bu arada. Şunu da giyeyim. Tamam. Benim ana ayaklı çıkım yok. Her neyse arkadaşlar, şu görevi yapmayın. Ama ben buradan Entity Game'e sesleniyorum. Oturduğum yerden şu an. Gecenin saat kaçı şu an? Bak bu saatte biz emek veriyoruz. Saat 5 şu an sabaha karşı. Yani ben bu takıyı alacağım. Peşini bırakmam. Şimdi ben buradan söylüyorum. Ve takıyı alınca da tekrar ikinci kez video çekeceğim. Buradan Entity Game'e o ne diyeceğim adı? Kinat'a sesleniyorum. Kuntak'a sesleniyorum. Bana bu takıyı verin arkadaşlar. Tırı bekliyorum yani. Eşek gibi, çünkü ben bu görevi yaptıysam burada bana bu takıyı sike sike vereceksiniz. Bu arada videonun tabi başına yazarım ben artı 18 diye de küfür ettim. Özür dilerim ama çok sinirlendim. Yani emek veriyoruz sonuçta. Cidden emek veriyoruz. Kardeşim, senin söyleyeceğin bir şey var mı? Seslenebilirsin.
Yani bu durum gerçekten hiç kabul edilemez bir şey. Yani çok yanlış yapmışlar. Biz bu takı için sabahtan beri uğraşıyoruz.
<laughs> Yani sike sike vereceğiz takıyı.
Yani belki 2 saatimizi harcadık şu görevi yapmaya.
<laughs> Zaten
Yani şu takıyı alabilmek için biz yani kendimizden ödün verdik. Şurada hiç yemek bile yemedik oturup da şu takıyı alak da yani bir an önce takak üstümüze diye. Gerçekten çok ayıp et. Bu Entity Game'e sesleniyorum burada. Bundan sonra yapacaklarımızdan biz sorumlu değiliz. Hadi bakalım Entity Game. Görüşürüz bundan sonra.
hadi bakalım eski. Ben de videoyu burada
Biz o takıyı öyle ya da böyle bir yerden alacağız yani.
alacağız.
Ya geleceğiz dükkanınıza geleceğiz. Kapınızın önünden alacağız. Elden alacağız. Ya da bilmiyorum nasıl verirsiniz artık.
İstanbul'daki bayi basacağız gerekirse ama bu takıyı vereceğiz yani. Cidden arkadaşlar şu yani aslında burada mühim olan takı değil. Biz burada 40 tane bu maçı kestiysek, lanet yaratığı kestiysek, tipini siktim yaratığını kestiysek bu takı vereceğiz bize yani. Bizim amacımız takı değil. Ben şimdi bankam açayım, benim bankamda artış rol de var. Takmıyorum ama. Ben bu takıyı alacağım. Neyse, bundan sonra görüşeceğiz ettik. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu görevi yapacak olan varsa cidden yapmasın. Takı verilmiyor. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.